Değerli esnaflarım, değerli kamuoyu, değerli Alanyalılar, Regaib Kandilinizi canı gönülden kutluyorum. Bu mübarek günlerde bizler çok zor dönemden geçiriyoruz. Bir imtihandan geçiriyoruz. Bu imtihanı başarıyla geçirmemiz için sabırlı olmamız lazım. Her şeyi sabretmemiz lazım. Bu sabırlar muhakkak ileride mükafatını göreceğiz. Pandemi dönemi sebebiyle hakikaten bütün Alanya'mızda yaşayan esnaflarımız, halkımız, herkes sıkıntı içerisinde. Turizm bir taraftan sıkıntı, turizm esnafı bir taraftan sıkıntı, buna bağlı olan bütün esnaf zinciri sıkıntılı. Bunların sıkıntılarını bir an önce atması için, atlatması için, evine bir lokma ekmek götürebilmesi için, çoluğun çocuğunun yaşaması için uğraş veren esnaflarımız büyük sıkıntı çekmektedir. Bizler de oda başkanı olarak, bizler Esnaf Sanatkarlar Odası olarak yönetim kurullarımızla beraber esnafa ne yapabiliriz, esnafı nasıl rahatlatabiliriz, esnafın isteklerini nasıl çözebiliriz diye var gücümüzle çalışıyoruz. Ve oda başkanlığımız da devam ediyor. Biz zaten şu anda seçim düşünmüyoruz. Esnafın geçimini düşünüyoruz. Bugünlerde esnaf seçim istemiyor. Esnaf geçimini nasıl sağlayacak onu istiyor. Ama bizler biliyorsunuz geçen sene Mart ayında pandemi dönemi başladığından bu yana siyasi parti başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, kaymakamımıza, valimize, Büyük Millet Meclisi'ne, Ankara'ya, TES Başkanımıza, Antalya AYSOF Başkanımıza defalarca esnafın isteği doğrultusundaki eksikleri gidermek için, devletten yardım alabilmek için, dükkan kiralarını çözebilmek için, esnafın geçimini sağlayabilmesi için elimizden gelen bütün dosyaları defalarca götürdük. Bunları esnaflarımız da biliyor, kamuoyu da biliyor. Biz burada esnafımız için gece gündüz hizmet verirken, seçim düşünmezken maalesef bazı medyada, sosyal medyada seçimlerle ilgili konuşmalar var. Bugün seçim normal tarihte yapılsa bile bir seneden fazla bir zaman varken Maalesef bir seneden önce seçim havasına giren bazı kişiler veya medyalar var. Bunlar esnaf sanatkarlar odasına zarar vermektedir. Esnaf sıkıntı içerisindedir. Biz sıkıntısını nasıl çözeriz? Esnafı nasıl rahatlatabiliriz? Hükümetimize, büyüklerimize, birlik başkanımıza bunları defalarca götürdük. Kamuoyu biliyor, çoğu esnafımız da biliyor. Ben sağlığım yerinde, Allah'a şükür herkesin yapabileceğinden daha fazlasını yapmaya çalıştığımı da inanıyorum. Onun için burada biz esnafa nasıl faydalı olabiliriz? Esnafın derdini nasıl çözebiliriz? Esnafı nasıl rahatlatabiliriz? Bizim derdimiz, sıkıntımız bu. Bizim şu anda esnafımız seçim istemiyor. Esnaf geçimini nasıl sağlayacak onu istiyor. Biz bunların çaresini aramak zorundayız, çözüm üretmek zorundayız. Ve elimizden geldiği kadar yapmaya da çalışıyoruz. Burada bizi aşan konular olabilir ama bunları da büyüklerimize, bakanlarımıza bildiriyoruz. Müjdeli haberler gelir gelmez de gelen genelgeyi, Sayın Reis Cumhurumuzun ağzından çıkan her kelimeyi bir an önce esnafımızla paylaşıyoruz. Esnafımızı bilgilendiriyoruz. Bu yapmış olduğumuz hizmetler göz ardı edilecek bir hizmetler değildir. Burada bazı kapalı esnaflarımız var. Pandemide bir ara açıldı ama tekrar kapatıldı. Biz o dükkanları, o iş yerlerini, o esnaflarımızın dükkanı nasıl açılır diye onları defalarca milletvekillerimize, bakanlarımıza, üst kuruluşlara bildirdik. Elimizden geldiği kadar da bildirmeye çalışacağız. Var gücümüzle esnafımız için çalışacağız. Esnafımız inşallah bu mübarek günler suyu hürmetine bu sezon 2021 turizm sezonu iyi geçer. Esnafımız da bir nebze olsun rahatlar. Bizler de rahatlarız, kamuoyu da rahatlar. Çünkü esnafımız rahatlamadığı müddet bizde rahatlık yok, bizde uyku yok, bizde huzur yok demektir. Biz esnafı huzurlu, sağlıklı vaziyette nasıl ayakta tutabiliriz? Bizim sıkıntımız, derdimiz bu. Burada tabii bazı meslek gruplarına talepler gönderiyoruz. Bu meslek gruplarının içinde kapalı olan esnaflarımızın bir an önce açılması yönünde. Ayrıca bunlara kira yardımı, gelir kaybı bunları çıkarttırdık. Bağkur'dan yararlanmalar çıktı. Kooperatiften alınan krediler ertelenmeleri çıktı ikinci sefer. Bunlar kendiliğinden olmadı. Bir başkanın çalışmasıyla değil, bizim bütün yönetim kurulu ve oda başkanlarımızın çalışmasıyla, arzu ve istekleriyle bunlar hükümet tarafından çıkıldı.
Çıkarıldı. Bunları bilelim. Kamuoyunda esnaflarımızın içinde berber ve kuaförler var. Ayakta çalışıyorlar. Pandemi dönemi haricinde 12 saat çalışanlar var. Çok sıkıntılar çekenler var. Bunların da yıpranma payı olarak bir an önce emekli olabilmesi için teklifler de götürdük. İnşallah hükümetimizden bu güzel haberleri de alırız. Biz var gücümüzle esnafımızın yanındayız. Bugün Esnaf Odası başkansız değildir. Esnaf Odası'nda bir başkan vardır. Başkan hizmete devam etmektedir. Kamuoyuna duyurur. Bu mübarek günlerin suyu hürmetine herkesi, bütün esnaflarımı saygıyla selamlıyorum. Haklarınızı elimizden geldiği kadar da savunmaya çalışacağım. Var gücümle esnafımın yanındayım. Herkese saygı ve selamlarımı, hürmetlerimi sunarım. Teşekkür ederim.